Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sinbo kahve makinesi ile alakalı yapacak olduğumuz bir çalışmayı anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle Sinbo cihazımız çalışmadığını söylediler. Arkadaşlarımız tabi. Biz de bunu elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Ben vidalarını söktüm zaten. Görüldüğü üzere. Bununla alakalı da öncelikle size ihtiyacı olacak olan malzemeleri tanıtacağım. Bir tane yıldız tornavida, bir adet pense, çakmağımız, çalışan bir kontrol kalemi, bant. Ben genelde bandı pek kullanmam ama yerine makaron kullanmaya çalışırım. Isıttığımız zaman daralan. Multimetremiz. Multimetremizi de öncelikle bir deneyelim. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Şöyle kısa devre kısmına getirelim arkadaşlar. Evet. Görüldüğü üzere çalışıyor. Çünkü bu bize çok lazım olacak. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bir de elimizde bir tane sigortamız var. Bu da